Ha, iyi düşündüm be. Şöyle biraz keyfim yerine gelsin. Aman Gülben olsaydı ne güzel birlikte karşılıklı dönerdik. Şimdi buna sirkeyi iyice boca ettim mi mikrop falan kalmaz.
Safiye.
Aa, sen ne zaman geldin Naci? Allah Allah. Kitapçıyı boş bırakıyorsun. Olmaz ama böyle.
Safiye hadi gel oturalım. Sakin sakin biraz konuşalım hadi.
Ay sen konuşmaya ne meraklıymışsın. Peki bu yemekleri kim pişirecek?
Safiye bak bu tavırların bana o yazdığım mektupları hatırlatıyor.
Hangi tavırlarım Naci?
O zaman da böyle hiçbir şey yokmuş gibi davranıyordum ben Amerika'dayken. Bak gene aynı şeyi yapıyorsun.
Naci ben ta o zaman da senin hastalığını öğrendiğimde de her zaman iyimserdim. Ben o zaman da inandım senin iyi olacağına, haklı da çıktım. O yüzden şimdi de inanıyorum. İyi olacaksın. O yüzden gerçeği göremeyen benmişim gibi davranma lütfen. Hadi tutma beni, bir sürü işim var. Bak yemek yapacağım.
O ne o? Kemik mi o?
Evet baba, kemik.
Köpek aldığınızda benim mi haberim yok? Naci ikna etti seni değil mi? Bu kız senin için çiğ tavuk yer.
Evet baba, yerim.
Hani nerede köpek?
Köpek möpek yok. Ben kaynatacağım o kemikleri. İçeceğiz bir güzel şifa niyetine.
on beş yıldır şifa olmuyordu da şimdi mi oldu? Heh, tabii. Her şey Naci için. O ne? O da et mi yoksa?
Evet et. Naci'nin et yemesi lazımmış.
Benim de yemem lazım. Ben de istiyorum.
E tamam işte baba, yiyeceksin burada.
Ama onu istemiyorum. Sen etin canını okursun, yakarsın. Benim canım kebap yemek istiyor.
Allah Allah baba ya, sana da elini veren kolunu kaptırıyor. Et işte yiyeceksin, ne fark eder?
Sen ne anlarsın? Et dediğin yağlı yağlı olacak. Şöyle soğanla dürüm yapıp yiyeceksin. Böyle. Hmm. Kaç yıldır yemiyorum. Naci, seni kıramaz bu. İzin al da gidelim beraber hadi. O kalsın kemik yesin, biz gidelim.
İsterseniz Han'la konuşalım, ondan rica edelim götürsün sizi. Bu kadar alışveriş yaptı. Safiye yordu kendini, bakın bir sürü emek veriyor, ayıp olur.
E korkma, kızmaz sana o, kıyamaz.
Yok ondan değil.
Neden peki? Kebap yemeyi sevmiyor musun?
Yo çok severim. Ama Safiye olmadan boğazımdan geçmez. Hep beraber gideriz sonra. O da isteyince. Öyle daha iyi olur.
Aa, o isteyecek de biz gideceğiz de.
Niye? İster belki bir gün.
Bir gün değil bugün.
Nasıl?
Ben demedim mi sana seni kıramaz diye? Bak gece kaçmayasın diye ödün veriyor. İmkansızı yapıyor bak.
İmkansız diye bir şey yok baba. Ben ısmarlıyorum. Hesaplar da benden. Bunları da yarın pişiririm.
Gülbenleri de götürelim ne olur. O cimri damat bedava kebabı duyunca hayatta kaçırmaz.
<laughs>
Safiye, emin misin?
Eminim Naci. Gidelim bir güzel hep birlikte yemeğimizi yiyelim. Sen Neriman'a haber ver, Han'a da söyle. Ben de şunları yerleştireyim. Ah Naci, portakal, portakal suyu sıkayım sana. İçine zencefil de koyayım. İçer misin?
Olur tamam.
Tamam. Bir, iki, üç.